19 Ekim 2022 Çarşamba. Genç Tatar Haber Saati ile sizinle beraberiz. Geçtiğimiz haftadan bugüne Kırım'a dair haberleri sizlere aktaracağız. Canköy'deki helikopter üssünde patlama olduğu iddia edildi. Kırım'ın yerel medya Telegram kanalı Krımski Veter kendi kaynaklarına dayanarak Rus işgal güçlerine ait Canköy'deki helikopter üssünde patlamanın meydana geldiğini ileri sürdü. Haberde Canköy'deki kaynaklarımız şehrin kenarında bulunan helikopter üssünde bir patlamanın meydana geldiğini bildiriyor. Ölü ve yaralı askerler var denildi. Bununla birlikte dün akşam Akyar'daki askeri hastanesinde sirenleri açık yaklaşık 20 ambulansın yaralı geldiği belirtildi. Canköy'deki helikopter üssünde Rusya Güney Askeri Bölgesi Hava Savunma Kuvvetlerine bağlı 39. Helikopter Alayı'na ait Mi-8, Mi-35M, Mi-28, K-52 helikopterlerinin konuşlandırıldığı belirtiliyor. Ayrıca Rusya Federal Güvenlik Servisi Sınır Güvenliği Departmanı'na ait helikopterlerin de aynı üste konuşlandırıldığı belirtiliyor. Kırım'ın Kremlin kontrolündeki sözde yönetimi olayla ilgili bir açıklama yapmadı. Geçtiğimiz gün Canköy üzerinde patlayan Rus füzesinin kalıntılarının bir ev üzerine düştüğü, olay sonucu bir çocuğun yaralandığı bildirilmişti. Sosyal medyada yansıyan videoda düşen füze parçalarının bir eve zarar verdiği görüldü. Rus işgali altında bulunan Kırım'ın Canköy bölgesinde meydana gelen bir patlamanın sebebi belli oldu. Yerel haber ajansları tank tamir eden Rus askerlerinin yanlışlıkla tanka ateşlemesi sonucu bir evi vurduklarını aktardı. Rus askerlerinin Canköy yakınında bulunan Yan Canköy köyünde tank tamir ettiği belirtildi. Tamir çalışmaları sırasında tank yanlışlıkla ateşlendi. 8 kilometre uçan mermi Canköy'deki Sadovaya sokağında bulunan bir eve isabet etti. Olay sırasında evde bulunan ve yaralanan 11 yaşındaki çocuk hastaneye kaldırıldı. İşgalciler 2000'den fazla Kırımlıyı daha Rus ordusuna almayı planlıyor. Rusya, Ukrayna'ya başlattığı işgal girişiminde büyük kayıplar verdikten sonra savaşa gönderecek asker bulamadı. Ardından seferberlik ilan etmek zorunda kaldı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin 21 Eylül'de seferberlik duyurusunu yaptı. Seferberlik kapsamında Kırım'ın işgalci yönetimi, Kırım'da da askere çağırma cepleri dağıtmaya başladı. İşgal güçleri cepleri özellikle Kırım Tatarlarının yoğun yaşadığı bölgelerde dağıttı. Ukrayna Cumhurbaşkanı'nın Kırım daimi temsilcisi Tamila Taşeva, Kırım'da en az 500 bin Kırım Tatarını askere çağırma celbinin dağıttığını bildirdi. Ukrayna Cumhurbaşkanlığı'nın Kırım Özerk Cumhuriyeti temsilciliği bugün yaptığı açıklamada işgalcilerin 2500 Kırımlıyı daha asker almayı planladığını bildirdi.
Temsilcilikten yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Savaş zamanında sivil nüfusun korunmasına ilişkin Cenevre Sözleşmesi'nin tüm hükümlerini ihlal ederek işgalciler seferberliği devam ettiriyor. Aktivistlerin bildirdiğine göre işgalci yönetimi daha en az 2500 Kırımlıyı Rus ordusuna almayı planlıyor. Seferberlik bağlamında Kırım'da emekli Ukrayna ordusu askerleri, sağlık sorunu olan gençlerin ve hiç eline silah almayan Kırımlıların orduya alındığını belirten açıklamada, askere alınan kişilerin çoğu direkt büyük kayıplar veren Rus birliklerine yollanıyor. Örneğin 810. Deniz Piyadesi bölüğüne son haftada askere yeni alınan 300 kişi getirildi denildi. Elazığ'da Kırım Tatar sığınmacıların okuduğu sınıfta skandal. Putin dünyanın en güçlü lideri. Ukrayna'da savaşan Kırım Tatar askerlerinin ailelerinin yerleştirildiği Elazığ'daki bir merkezde skandal bir olay gündeme geldi. Ukrayna'daki savaştan dolayı Türkiye'ye sığınan Kırım Tatar çocuklarının yer aldığı sınıfta tahtaya yazılan örnek vicdanları yaraladı. Independent Türkçe'nin gündeme getirildiği olay kamuoyunda tepkilere neden olacak türden. Söz konusu kampta kalan Kırım Tatarları ve Ukraynalı sığınmacılar kampın kötü şartlarını dile getirerek Cumhurbaşkanı Erdoğan'a mektup yazdı. Soydaş Kırım Tatar ve Ahıska Türklerinin çocuklarının okuduğu sınıftaki örnek cümle vicdanları yaralarken bu ailelerin kaldığı kampın durum hakkındaki iddialar da akıllara ciddi soru işaretleri getirdi. Olay, işgalci Rusya'nın saldırdığı, Ukrayna'dan Türkiye'ye sığınan Kırım Tatar ve Ahıska Türklerinden oluşan bir sığınmacı kafilesinin yerleştirildiği Elazığ'daki merkezde meydana geldi. Çoğu Ukrayna'daki savaşta işgalci Rusya'ya karşı savaşan askerlerin ailelerinden oluşan kafile, geçen Mart ayında Kırklareli'ndeki kampa yerleşmişti. Buradaki sığınmacılar bir gerekçe gösterilmeksizin Elazığ'a gönderildi. Kırklareli'ne 5 otobüs gelen sığınmacılar 3 otobüste Elazığ'a götürüldü. Şartlardan şikayetçi olan sığınmacılar herhangi bir yetkiliye ulaşamadı. Söz konusu haberde kampta ulaşan bir kadının sözlerine ve tanıklığına yer verildi. Kamp sakini bir kadın, biri 4 aylık 3 çocuğu olduğunu ifade ederek birçok kişinin sığınmacılara sunulan imkanların yetersiz olduğunu söyledi. Hatta kendi imkanlarıyla ülkesine dönen kişilerin bile olduğunu söyledi. Öte yandan 9, 10 ve 11. sınıflarda eğitim görmeleri gereken öğrenciler kampa yakın bir okula gönderildi. Bu okulda tahtaya yazılan sözde örnek cümlede Putin ve Rusya güzellemesi yapılması dikkatlerden kaçmadı. Haberde yer alan iddiaya göre sığınmacıların eğitim aldığı okulda tahtaya örnek cümle olarak Putin dünyanın en güçlü lideridir yazıldı. Öte yandan sığınmacılar çareyi Erdoğan'a mektup yazmakta buldu. İşte o mektup.
Sayın Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, biz Elazığ'ın konteyner kentinde yaşayan Ukrayna'nın Kırım taburunda savaşan askerlerin aileleriyiz. Bu zor dönemde Türk devleti bize yardım eli uzattığı için minnettarız. Öncelikle Kırklareli ilinde kalıyorduk. Ancak 17 Ağustos tarihinde bizi önceden uyarmadan sadece 4 gün verilerek Kırklareli'nden Elazığ'a götürüldük. Bulgaristan sınırına ve Ukrayna Başkonsolosluğu'na olan oldukça uzak mesafe, özgürlüğümüz için savaşan yakınlarımızı görme şansını bize bırakmıyor. Yaklaşan soğuklar nedeniyle çocuklarımız ve yaşlılarımız sık sık hastalanıyor. Bu durumda bizi endişelendiriyor. Durumumuzu biraz kolaylaştırmak adına başka bir ikamet yeri göstermenizi rica ederiz. İşgalciler ağır hasta Kırım Tatar aktivistin evine baskın düzenledi. Rus işgali altında bulunan Kırım'da işgalci güçler bu sabah saatlerinde Yalta'ya bağlı Koreis kasabasında yaşayan Kırım Tatar Milli Hareketi aktivisti eski siyasi tutsak Hasan Çabuh'un evine baskın düzenledi. İşgalcilerin Hasan Çabuh'un evinde arama düzenlediği belirtildi. Şu an ağır hastalıkla mücadele eden Kırım Tatar Milli Hareketi aktivisti eski siyasi tutsak Hasan Çabuh 23 Kasım 2017 ile 10 Kasım 2018 tarihleri arasında işgalcilerce Vecihe Kaşka davası çerçevesinde alıkonuldu. Kötü koşullar altında alıkonulan Çabuh'un sağlık durumu kötüleşti. Kırım Dayanışması'nda yapılan açıklamada ağır hasta Hasan Çabuh'un dün abisinin toprağa verildiğini, bugün ise işgalcilerce evine baskın düzenlediği belirtildi. İşgalciler baskın sırasında evde yaptığı aramadan sonra Hasan Çabuh'un eşi Asiye Çabuh'u alıkoydu. Şu an polis şubesinde alıkonulan Asiye Çabuh'a Rus ordusunu irtibatsızlaştırma suçlamasını yönetildiği bildirildi. İşgal güçlerinin Hasan Çabuh'un evinde düzenlediği aramayı değerlendiren avukat ve insan hakları savunucu Nikolay Polozov, arama ihbar üzerine yapıldı. Blogger Talipov, Kırım'da devamlı olarak beğenmediği insanlar hakkında ihbarlar yazıyor ifadelerini kullandı. Rusya'nın Kırım'ı işgal ettiği 2014 yılında Ukrayna'ya ihanet eden eski sınır muhafızı, daha sonra Rus yanlısı blogger olan Talipov Online Z adlı Telegram kanalının yöneticisi Alexander Talipov, daha önce de bir dizi Kırım Tatarını işgalcilere ihbar etmişti. Eylül ayında Talipov, sosyal medyada Kırım Tatarlarına karşı cadı avı başlattı. Sosyal medyada Çervona Kalına isimli Ukrayna halk şarkısını çaldığı Kırım Tatar düğününden görüntüleri paylaşan Talipov, düğünde bulunan herkesi bulup cezalandırma tehdidinde bulundu. Bu ihbar üzerine işgalci mahkeme, düğünün yapıldığı Bahçesaray'daki Arpat restoranı sahibi hakkında 15 gün hapis cezası, müziği çalan DJ hakkında 10 gün hapis cezası, dansçı hakkında 10 gün hapis cezası, damadın annesi hakkında 5 gün hapis cezası kararı aldı. Ayrıca sözde mahkeme gelinin annesinin ve restoran sahibinin karısını 50 bin ruble para cezasına çarptırdı.
Aprat restoranı da kapatıldı. Ukrayna'ya bağlı Kırım Özerk Cumhuriyeti Savcılığı, etnik nefreti ve ayrımcılığı kışkırtma nedeniyle Talibov Online Z Telegram kanalının yöneticisi Alexander Talibov hakkında soruşturma başlattı. Asiye Çabu hakkında sosyal medyada yapılan 3 paylaşım çerçevesinde tutanak tutuldu. Daha sonra sözde Yalta Şehir Mahkemesi 67 yaşındaki Asiye Çabu'yu suçlu bularak toplamda 61 bin ruble para cezasına çarptırdı. Asiye Çabu'ya yöneltilen suçlamalar şu şekilde. Rusya İdari Kanunu 20. maddesinin 1. fıkrası. Rus ordusunu irtibatsızlaştırma uyarınca 30 bin ruble para cezası. Rusya İdari Kanunu 20. maddesinin 3. fıkrası. İnternet ağında zorbalık uyarınca 30 bin ruble para cezası. Rusya İdari Kanunu 20. maddesinin 1. fıkrası. Nazi sembollerinin propagandası 1.000 ruble para cezası. Ukrayna ordusu Kırım yolunda. Ukrayna karşı saldırılara geçerek Rusya'nın işgal altında aldığı Herson bölgesindeki yerleşim yerlerini kurtarmaya devam ediyor. Ukrayna ordusu konuyla ilgili açıklama yapmazken Rus yanlısı savaş muhabirleri Herson bölgesinde yoğun çatışmaların yaşandığını bildiriyor. Ukrayna güneyindeki çatışmalarda yer alan Ukrayna Birliği'nde görev yapan bir Kırım Tatar asker, çatışmalarda ele geçirilen Rus tankının fotoğrafını paylaştı. Kırım Tatar bayrağını açan askerin fotoğrafını paylaşan Kırım Kızı isimli Twitter hesabı, Kırım yolunda Ukrayna Silahlı Kuvvetleri ifadesini kullandı. Ayrıca Ukrayna Cumhurbaşkanlığı Ofisi Başkan Yardımcısı Kiril Timoshenko yaptığı açıklamada Ukrayna-Rusya savaşının başlamasından bu yana işgalci Rus güçlerinin işgal ettiği yerleşim yerlerinin kontrol altına alındığını bildirdi. Timoshenko, Ukrayna ordusunun işgalci Rus birliklerinin Ukrayna'da işgal ettiği yerleşim yerlerinde tekrar kontrol sağlamak için mücadelesini sürdürdüğünü aktardı. Ukrayna'da Vatan Savunucuları Günü'nün kutlandığına dikkati çeken Timoshenko, bugün önemli bir bayram. Ukrayna Savunucuları Günü. Sizin sayenizde 1620 yerleşim yeri Rus işgalcilerinden kurtarıldı ifadelerini kullandı. İsmail Gaspıralı, Kırım Eğitim ve Kültür Derneği Türk Dünyası Sempozyumuna katıldı. 9-12 Ekim 2022 tarihleri arasında Erzincan'da gerçekleştirilen Türk Dünyası Sempozyumuna İsmail Gaspıralı Kırım Eğitim ve Kültür Derneği de katıldı. Sempozyum, Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi'nin ev sahipliğinde Türk Devletleri Teşkilatı Aksakallar Konseyi Başkanı Sayın Binali Yıldırım ve Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın himayeleri ile düzenlendi. Sempozyumda Türk dünyasının dil, tarih, kültür, sanat, eğitim, enerji, diaspora, ticaret, coğrafya, sosyoloji, halk bilimi, antropoloji, turizm, uluslararası ilişkiler, ekonomi, belediyecilik, ilahiyat, kamu idaresi, hukuk, ulaştırma ve haberleşme gibi birçok alanda bilimsel araştırmalara ortak bir zemin oluşturmak için tertip edildiği bildirildi.
Ayrıca İsmail Gaspıralı Kırım Eğitim ve Kültür Derneği'nin sosyal medya hesabında yaptığı açıklamada Erzincan'da düzenlenen Türk Dünyası Sempozyumunda derneğimiz yer almıştır. Sempozyumun başlangıcında derneğimiz stand alanında stand kurarak sempozyuma katılmıştır. Sempozyum programı dahilinde 12 Ekim 2022 tarihinde Türk Dünyası'nda Sivil Toplum Kuruluşların yeni panelinde dernek başkanımız Sayın Hakkı Karadaş bir sunum yaparak derneğimizin faaliyetleri ve sivil toplum kuruluşların Türk dünyasındaki önemini bir sunum ile bildirmiştir. Derneğimiz yoğun bir ilgi karşılanmış olup standımızın misafirleri arasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı soydaşımız Sayın Ersin Tatar, Aksakallılar Heyeti Başkanı ve eski başbakanlarımızdan Sayın Binali Yıldırım, Türk dünyası ilgili çeşitli coğrafyalardan akademisyenler ve sanatçılar, milletvekilleri, çevre il ve ilçe belediye başkanları, Erzincan'da yaşayan soydaşlarımız, Erzincan halkı üniversite öğrencileri ziyaret ederek yoğun ilgi göstermiştir ifadelerine yer verildi. Kırım Tatarları ve Ukraynalı aktivistlerden Köstence'deki Rus konsolosluğu önünde protesto gösterisi. Romanya'daki Kırım Tatar diasporası ve Ukraynalılar genç, yaşlı, kadın erkek topyekün bir şekilde protestoya katıldı. İşgalci Rusya'nın konsolosluk binası önünde Ukrayna, Romanya ve Kırım Tatar bayraklarıyla Ukrayna'daki Rus işgali ve saldırıları protesto edildi. 2022 Şubat tarihinden bu yana Rusya'nın Ukrayna topraklarına başlattığı gasptan dolayı sıcak savaş bölgelerinden ayrılmak zorunda olan Ukraynalılar ve vatanlarını terk etmek zorunda kalan savaş mağduru sığınmacılar, başta Avrupa ülkeleri olmak üzere birçok ülkeye göç etmek zorunda kaldılar. Savaş mağdurları gittikleri ülkelerde savaş suçlusu Putin ve işgalci Rusya'yı protesto ediyor. Kırım Derneği Bursa Şubesi, Kırım Tatar siyasi tutsakların anlatıldığı belgeseli takip etti. Rus işgali altındaki Kırım'da yapılan yasa dışı tutuklama ve hapis cezalarını geride babasız kalan çocukları anlatan, adanmış insanların hikayesinin konu edildiği ve festivalin finalistleri arasında yer alan Kırım'dan Kirsten Gaynet'in Yarın Dünün Gölgesinde filmi Bursa'da gösterime sunuldu. Rus işgali altındaki Kırım'da Kırım Tatarlarına yönelik yapılan baskıları, yasa dışı tutuklama ve hapis cezalarını geride kalan çocukları anlatan, adanmış insanların hikayesinin konu edildiği Yarın Dünün Gölgesinde belgesel filmi 16 Ekim saat 17'de Bursa'da Yıldırım Belediyesi'nin desteğiyle sahnelendi. Kırım Derneği Bursa Şubesi Yunus Güner'i ve şube yönetiminin katıldığı bölgesel gösteriminde duygu dolu anlar yaşandı. Kırım Derneği Bursa Şubesi Kırım Haber Ajansı'na belgesel film gösterim hakkında izlenimlerini aktardı.
Türk Dünyası Belgesel Film Festivali'nde Rus işgali altındaki Kırım'da yapılan yasa dışı tutuklama ve hapis cezalarını geride babasız kalan çocukları anlatan adanmış insanların hikayesini konu edildiği ve festivalin finalistleri arasında yer alan Kırım'dan Kirsten Gaynet'in Yarın Dünün Gölgesinde filmi Bursa'da gösterime sunuldu. Filmin 15 Ekim 2022 günü Bursa Yıldırım Mümine Şeremet Kütüphanesi Konferans Salonu'nda gösterimi yapıldı. Kırım Derneği Bursa Şubesi, kurulu ve üyelerimiz, Kırımlı misafirlerimiz ile film gösteriminde hazır bulunduk. Salonda bulunan herkesin derinden etkilendiği filmde Kırım'daki soydaşlarımızın Rusya tarafından işgal edilen Kırım'da nasıl haksız, hukuksuz, insani olmayan şartlarla tutuklandığı, hapishanelerde tutulduğu ve bundan etkilenen aileleri, çocukları gözler önüne seriliyor. Film gösteriminden önce Anadolu Spor Gazetecileri Derneği Başkanı İbrahim Erdoğan ve Türk Dünyası Gazeteciler Federasyonu Başkanı Menderes Demirel'in etkinlik ile ilgili konuşmaları yer aldı. Etkinlik sonunda Yörük Türkmen Birliği Başkanı İrfan Tatlıoğlu'nun Kırım ile ilgili görüşleri ve Kırım Derneği Bursa Şubesi Başkanımız Yunus Güner'in Kırım ve Bursa'da bulunan Kırımlı soydaşlarımızın durumları ve bu durumlarla ilgili derneğimizin yaptığı çalışmalar, destekler hakkında bilgi veren konuşması ile sona erdi. Etkinlikte bu etkili filmin gösterimini sağlayan Bursa Yıldırım Belediyesi ve Türk Dünyası Gazeteciler Federasyonu Başkanı Menderes Demir'e soydaşlarımız ve Kırım Derneği Bursa Şubesi adına teşekkürlerimizi sunarız. Kırım Haber Ajansı'ndan derlediğimiz haberleri sizlere sunduk. Ben Aybek. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Sağlıklı kalınız.